Efsane filmler getiren stüdyodan Iron Man, Kaptan Amerika, Thor, Yenilmezler. Yepyeni bir galaksi geliyor.
Dünyadan ayrıldığımda daha çocuktum. Evrende beni neyin beklediğini hiç bilmiyordum.
Hayatlarımız engellenemez bir tehditle karşı karşıya. Ve siz son şansımızsınız.
Galiba burada sıkıştık ortaklar.
Yani şimdi on iki milyon insanın hayatı onlara mı bağlı? Bir hırsız, iki haydut, bir katil ve bir manyak.
Bu pek de iyi bir fikir olmayabilir.
Bu yaz
Kötülüğün milyonlarca hayatı yok etmesine seyirci kalmayacağız.
Neden hayatını tehlikeye atasın?
Çünkü şu anda hayat bize bir şans veriyor. Galaksiyi biz korumazsak kim koruyacak?
Seninle geliyorum.
Oh. Evet.
tüm kahramanlar bir yerden başlar.
Bir planım var.
Planın mı var?
Yani kısmen bir planım var. Sahte sahte gülme be.
Ama gerçek.
Tamamen sahte.
Adım Groot.
Teşekkür ederim.
Ah.
Marvel, Galaksinin Koruyucuları.
O elindeki ne?
Bir bomba.
Onu öylece ortada mı bırakacaksın yani?
Kutuya koyacaktım.
Ya kutuya koyup ne olacak?
İlla hevesimi kursağımda bırakacaksın.
Çok yakında üç boyutlu.